Şeref Oğuz, sandığın son damlasına kadar para akıtılacak. Seçim sandığı ufukta gözüktü. Erken veya geç, giderek yaklaştığımız bir seçim var. Bu süreçte hükümetin belirginleşen iki davranışı söz konusu, bir enflasyonla mücadeleyi olabildiğince erteleyip büyümeye ağırlık vermek, iki seçim ekonomisi için kaynak biriktirmek. Orta vadeli program bütçe faslında açık miktarı, dört yüz altmış bir milyar lira öngörülmesine rağmen, Ağustos'ta fazla vermeye başladı. Ne oldu da böylesi dev açık öngörülürken bütçe fazla verebiliyor? Şüphesiz iyi bir şeyden söz ediyoruz ve fazla veriyoruz diye şikayetçi filan asla değilim. Sandık için akçe biriktirme. Olan şudur, seçim ekonomisinin finansmanı için gerekecek milyarlarca lirayı, sadece Merkez Bankası'nın banknot matbaası baskı kapasitesine bağlanamazdı. Bunun için gerek sosyal konut peşinatları, gerek vergiler ve benzeri gelirleri biriktirip bütçe kabiliyetlerini genişletmek gerekiyordu. Yılbaşına dek bu süreç devam edecek ve seçim tarihinin kesinleşmesiyle beraber, O V P'de öngörülen açıkları kat be kat aşabilecek rakamlara ulaşılacak. Nereden mi biliyorum? Kayıp yıllar doksanlarda tıpkı böyle davranmış ve o zamanki sıfırlarla katrilyonlarca açıklara imza atmıştık. İki soru iki cevap. Sandığın yolunda hükümet nereye ne kadar para aktaracak? Öncelikle ücretler tırmandırılacak. Asgari ücret için zaten yeni yılda yüksek zam sözü verilmişti. Halen bütçenin dörtte biri personel giderlerine harcanırken bu oran, seçim müjdeleriyle toplam bütçenin üçte birine çıkarılacak. Taban fiyatları ve teşviklerle tarıma, kısmının yüzde biri, esnafa hibe ve kredi borcu aflarıyla yüz elli milyar lira, öğrenci kredi afları gibi konularda toplam iki yüz milyar lira, yeni nesil kıflerle iki yüz elli milyar lira bütçeden gidecek. Peki, bu harcamalar ekonomiyi canlandıracak mı? Elbette. Zaten amaç da bu. Seçime doğru tüketime imkan hazırlayıp büyüme rakamını zıplatmak ve sahte dahi olsa bir refah yaratmak. Sandığa ne kadarı yansıyacak bilinmez ama seçim ekonomisinin tüm imkanları, daha da yaratıcı müjdeler üzerinden kullanılacak. Ekonomideki canlanma geçici olacak ve seçimden sonra kim gelirse gelsin, kaşıkla verilenleri kepçe ile geri almak zorunda kalacak. Not: Yollarına gül döktüm gelir geçersin diye. Şarkıda olduğu gibi. Sosyal konut projesinden yeni tür kredi garanti fonuna, çiftçiye hibeden emekli maaşlarına ilave ikramiyeye, öğrenci genç programlarına kaynak aktarmaya ve oy kullanma imkanı bulunan herkese, bir yolunu bulup para aktarılacak. Muhalefet de, sosyal devlet vaadiyle C H P örneğindeki gibi aile destekleri sigortası türü projelerle geliyor. İyi Parti ve DEVA, henüz benzer sosyal harcama projelerini tanıtmasa bile, hazırlık içindeler.
Kısaca hükümetin gerçekleştirmese bile başlatacağı ve muhalefetin de vaat yağmuru halinde sunacağı harcamalar, bütçeyi doğduğuna pişman edecek. Neticesi, seçimden sonra bütçe açığı üzerinden kusursuz fırtınaya dönüşecek bir enflasyon tsunamisi bizleri bekliyor olacak. Peki ya yüksek büyüme? İşte tam da bu noktada en büyük tehlike, slumpflasyon dediğimiz hiperenflasyon ortamında küçülme dönemine girme riskimiz var.